Bu şey miydi? Resmi Keskin kimindi bu?
Gelmedi Ali Bey. Siz
Ha, gelip senden alacak. Bunun altta kalanı nerede vatandaşın?
Bizde çekmeceye koydum ben.
Tamam. Parasını almadınız ya, o yüzden. Sakarya'mızda hala elli iki bin yüz altmış sekiz vatandaşımız evini sigorta yaptırmamış. Ciddi bir yoğunluk var. Bu yoğunluğun nedeni vatandaşın sabaha karşı yaşadığı depremden sonra gerçekten ya ben evimi gideyim deprem sigortası yaptırayım. Şu anda herkes, vatandaşlar, yani telefonlarımızı kilitleniyor. Sakarya'da hizmet veren tüm sigorta meslektaşlarımda çok ciddi bir deprem sigortasına bir talep var. Ama esas talebin yanında bir de enflasyonla mücadele, yani evinin değerini koruması lazım vatandaşımızın. Bu talep de çok arttı. Düzce depreminden önce çok böyle bir sessizlik söz konusuydu. Yani bize günlük on kişi geliyordu. Bugün şu anda yüz kişi geliyor. Sadece bana değil, tüm meslektaşlarımıza. Yani bu bölgede ki malumunuz çok da üzerinden geçmedi Düzce depremini yaşayalı. Ama Düzce'deki vatandaşımız Sakarya'ya geliyor, Sakarya'daki oraya gidiyor. Yaşananlar ortada. Ama deprem sigortasına ciddi bir talep var. Yani bu oran yaklaşık yüzde altmış geçen seneye göre. Özellikle deprem sigortasını yaptırmayan vatandaşlarımız, ki burada altını çizmek istiyorum. Bugün Düzce'yi örnek aldığımızda seksen iki bin konutu olan Düzce'de şu anda on beş bin vatandaşımız Düzce'de sigorta yaptırmamış. yüzde yetmiş sekiz oranında bir oran var Sakarya ki yüz seksen ikilere geliyor. Ama Sakarya'mıza baktığımızda bugün iki yüz kırk bin vatandaşımızın sigorta yapılabilir konut sayımız var Sakarya'mızda. yüz seksen yedi bin sekiz yüz otuz iki vatandaşımız sigorta yaptırmış. elli iki bin vatandaşımız, ki bu da yüzde yetmiş sekize geliyor, elli iki bin vatandaşımız Sakarya'da sigorta yaptırmamış. Ama özellikle yaptırmaya gelenlerde en büyük şey şu. Evet, ben sigortamı aksattım, yaptıramadım. İşte kiracı çıktı, kiracı çıkmadı biliyorsunuz. Zorunlu sigorta bu. Olası e, kiracı değişikliğinde elektrik, su, doğalgazlarda zorunlu tutuluyor. Bundan dolayı yaptıran vatandaşlarımız var ki bunları orada yani tenzih ediyorum. Tüm vatandaşlarıma deprem sigortası bir deprem tedbirleri arasındadır. Evinizi depreme karşı sigorta yaptırıyorsunuz. Ya deprem olduktan sonra gelip yaptırmanın bir anlamı yok. Yani siz önleminizi önceden almanız gerekiyor. Evet. Düzce depreminin malum saat sabaha karşı dörde on geçe. Eşim ve çocuklarımla dışarı çıktık. O deprem ki çok acı yaşayan biri olarak. Dışarıda e, oturduğumuz evin bahçesine çıktık. Telefon yanımda. Yani yaşadığım bir anıyı anlatmak istiyorum. dördü yirmi geçiyor. Telefonum çaldı. Bir vatandaş arıyor. Ali Bey nasılsın? Na, geçmiş olsun dahi demeden. Ali Bey ofisi ne zaman açıyorsunuz? Ben deprem sigortamı işte ihmal ettim, aksattım, yaptırmadım. Yani vatandaşımız depremden sonra bizi arıyor. Deprem dörde on geçiyor oluyor ve beni arıyor. Yani böyle bir anımı size paylaşmış olayım. Bu böyle olmamalı. Vatandaşım buradan sesleniyorum. Tüm Sakarya halkına. Yani bugün İstanbul depremi konuşuluyor. Evet, bakın Düzce geldi. Yarın belki İstanbul olmayacak, Sakarya'da deprem olacak. Biz geçen sene yüz metrekare bir evi bin beş yüz sekiz lira bayındırlığın inşaat maliyet metrekare bedeli üzerinden Doğal Afet Kurumu'nun açıkladığı. Geçen sene yüz metrekare bir evi yüz elli bin liraya sigorta yapıyorduk. Vatandaşımızdan üç yüz kırk lira alıyorduk. Düzce depreminden sonra bu teminatlar artırıldı. Şu anda bir vatandaşı geldiği zaman bize yüz metrekare evini üç yüz bir bin lira teminat veriyorum. Olası bir depremde üç yüz bir bin T L ödeyeceğim kendisine. Buna mukabil vatandaşımız bize yedi yüz sekiz lira prim ödeyecek. Yani primlerde bir yüzde yüz artış söz konusu. Şu uygulamada geldi. Ee, geçen sene deprem sigortasını yaptırmış vatandaşlarımız bize başvurmaları halinde ilave ek prim ödeyerek teminatlarını artırabiliyorlar. Örneğin geçen sene üç yüz kırk ödemiş. Ee, geçen sene Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta yaptırmış vatandaşlarımız bize başvurduklarında kalan gün sayısına göre orada cüzi bir prim ödeyerek teminatlarını artırabiliyor. Burada şunu belirtiyorum. Tabii ki bu, bu teminatlarla çadır dahi alamayız. Çadır kelimesini kuruyorum. Enflasyon var. Yani bugün biz üç yüz bin liraya başımızı sokacak bir ev yapamayız. Bu inşaatı yapamayız. Buradan tüm halkıma sesleniyorum. Doğal Afet Kurumu'nun vermiş olduğu teminatlar gerçekten yetersiz. Peki burada ne yapmalı vatandaşımız? Acentelerimize gitsinler, sigorta şirketlerine gitsinler. İlave prim ödeyerek evlerinin gerçek inşaat maliyet metrekaresini artırsınlar. Zeki biriniz hangisi?
Mehmet Zeki Engin on ikinci ayın on dokuzunda sonlanıyor.
Ha, yola gidecekmiş, fiyat istiyor benden yani.
Söyledim ben, attım ben fotoğrafını.
Ha, o şey bu gelir, o gelir kadıncağız gelir. Bence gel zaman ya, hiç şey yapma. Koy kenara dosyayı, dosyanı tak daha iyi olur. Dosyan da dursun.